Kardeşliği de girer. Ya da bugün Müslümanlar, Müslümanlar ve Müslümanlık, İslam dünyası ve İslam hakları ortak bir tehdit ve tehlike ile karşı karşıya olmasalar, bizim böyle bir İslam Dünyası Kardeşlik Merkezi kurup gücümüzü, çabamızı, enerjimizi, zamanımızı buraya aktarmamız için bir sebep olmaz. Türk dünyası için uğraşmaya çabaladım. Neden? Çünkü bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Türk dünyası ortaya çıktığı zaman tam zamanıydı ve hemen cepheye atıldık ve bu ülkeler arasında kardeşlik ve dayanışma bilincini geliştirme çabası içinde olduk. O günlerimizde dahi Türk olmayan bazı cumhuriyetlerin Müslüman haklarına da siz de bu birlik içinde yer alın diye çağrıda bulunduk. Söz gelimi Tacikistan'ı çok zorladım. Bunun dışında kalmayın diye. Bu kavramın dışında kalmayın diye. Şimdi işin bir başka yanı, biz kimlik meselesini hep başkasıyla kıyaslayarak anlarız. Size karşı ben ama ikimiz başkalarına karşı biz oluruz. Ailemiz, şehrimiz, akrabalarımız, milletimiz ve ümmetimiz. Bunların hiçbirisi birbirine zıt gerçeklikler değildir. Yani hayatı tek kavrama indirgemek doğru bir yaklaşım değildir ve sağlıklı bir yaklaşım demek değildir. Ben Türk'üm ve elhamdülillah Allah'a şükürler olsun ki Müslümanım. Yani Türklüğüme karşı bir saldırı olduğu zaman Türklüğümü korurum. Müslümanlığıma karşı bir saldırı olduğu zaman Müslümanlığımı korumam gerekir. Ya da sizinle biz dostuz, size bir şey olursa ben dostluk adına yine cephede olmalıyım, alanda olmalıyım ve görevimi yapmalıyım. Yani şunun için söylüyorum. Sizin tarif ettiğiniz Namık Kemal Zeybek, Türk Birlikçi Namık Kemal Zeybek şimdi ondan vazgeçmiş, İslam Birlikçi Namık Kemal Zeybek olmuş diye bir yaklaşım doğru olmaz. O başka bir alan, bu başka bir alan.
Ve birbirine de ters değil.
Üstelik birbirine ters değil. Çünkü bugün siyasi anlamda Türk Birliği dediğiniz zaman yedi cumhuriyet söz konusu olur ve olmalıdır. Bu yedi cumhuriyette yaşayan Türk halklarının da eğer batılı emperyalistler izin verirlerse İzin verirlerse, fırsat verirlerse hala yüzde yüzü Müslümandır. Ama maalesef bu yüzde yüz sözünü artık bugün teorik olarak söylesek de fiilen böyle değildir. Çünkü Türk Cumhuriyetlerinin Müslüman haklarına karşı çok ciddi bir misyonerlik tehlikesi vardır. Ve ne yazık ki yüzde beş oranına varan bir biçimde Ortalık Asya'daki Müslüman Türkler Hristiyanlaşmışlardır. Türkiye'de de vardır bu ve artık görüyoruz, televizyonlardan izliyoruz. Hristiyanlaşan Türkler adına ortaya çıkıp milletvekili adaylıklarını Hristiyan Türk kimliğiyle ilan edenler var. Bilmem rastladınız mı?
Aslında.
Dün akşam televizyonda övüne övüne anlatıyorlardı. İzmir'den bir arkadaşımız Protestan Türkmüş ve bu kimliğiyle kendisini takdim ediyor ve ortaya çıkıyor ve aday, milletvekili adayı. Ne hale geldi işler. Bu ayrı. Şimdi dönelim daha büyük anlama.
Özür dileyerek, öz, özür dileyerek bir parantez.
Evet.
Yani bizim e, Hristiyan vatandaşlarımız var, Rum, Ermeni vatandaşlarımız var.
Tabii. Onlar ayrı.
Bunların seçime girmesi, milletvekili olmasında bir aykırılık yok.
Her şey serbest. Evet. Asla.
Sizin söz ettiğiniz ayrı bir konu.
Asla. Yani diyelim ki bir Musevi vatandaşımız, evvelki benim de bulunduğum seçim meclislerden birisinde yirminci dönemde milletvekiliydi, bakan da olabilirdi.
Evet.
Yani yine ola bunda, hayır, bundan söz etmiyoruz.
Bunda bir aykırılık yok. Evet, tabii tabii.
Hatta kadimden kalmış Türk Ortodokslar var. Onlardan da söz etmiyoruz. Ama bir şey unutmayalım. Kadimden kalmış Türk Ortodoksların cemaat liderinin basın sözcüsü Sevgi Hanım herkesten çok misyonerlik tehlikesini dile getirir ve bunun milletimiz için çok büyük tehdit ve tehlike olduğunu söyler.
Evet. Yani
Kendisi Ortodoks Türk olmasına rağmen. Kastettiğim bu değil.
parantezi kapattık hocam.
Kapadık.
Evet.
Kastettiğim asıl işte konumuza, konumuz içinde yine bir alan olan ötelerden gelen tehdidin, evet,
Tamam. Dinini terk edip Hristiyan olanlar adına ortaya çıkışı.
ortaya çıkıyor. Evet, yani yani kadim kıdemi üzere terk olunur desek, bıraksak işleri mesele yok.
Evet.
Ama ne oluyor? Tehlike şu. Uzaklardan gelen bir güç asla dini amaçlı değil. Asla dini amaçlı değil. Siyasi amaçlı, ekonomik amaçlı, sömürü amaçlı olarak bütün bu Büyük Orta Doğu'nun Müslüman haklarını Hristiyanlaştırmak ya da onlar içine Hristiyan kitleler oluşturmak için çok büyük paralar ve teşkilatlarla saldırıyor. Ordu gibi saldırıyor. Ordu gibi. Ordu gibi.
Bir, par bir parantez daha efendim.
Bakınız. Evet.
Onlar onu yapsınlar ama biz de, evet, oraya gelelim efendim.
Evet. Biz ne yapacağız?
Evet. Biz de o tehlikeye karşı güçlü olmamız.
Biz şunu yapacağız. Biz ne yapacağız? Biz, biz Bir, Müslümanlar arasında Müslümanlık bilincini yaygınlaştırmalıyız. Müslümanlık bilincinin yaygınlaşması için de bilgi gerekir. Sağlıklı bir bilinç için, yani doğru bir şuur için doğru malumat gerekir. Bunu bugünkü Türkçeyle söyleyelim. Doğru bilinç için iyi bilgi gerekir. Bilgi olmadan bilinç olmaz. Dolayısıyla İslami bilgiyi doğru dürüst bu toplumda yaygınlaştırmamız lazım ve sizin programın adı ne kadar bu sözümü sözüme denk geliyor. Bilinmeyen İslam. Evet, İslam bilinmiyor. Müslümanlar da bilmiyorlar. Müslümanlara biz Müslümanlığı anlatırsak, doğru dürüst anlatsak, Müslümanlığı bilseler, doğru dürüst bilseler bu tehdidi biz geniş ölçüde engellemiş oluruz. Ama asıl şuna gelmemiz lazım. Yani bu tehdit artık böyle sıradan önlemlerle falan çözülebilecek bir tehdit değil. Tehdit çok büyük. Sadece misyonerlik de değil. Çok büyük olan şu. Yani Müslümanlığın bizatihi kendisi ve dünyanın Müslüman halkları bir proje çerçevesinde, bir proje çerçevesinde adına Büyük Orta Doğu Projesi denilen ya da şimdiki adıyla Yeni Orta Doğu Projesi denilen, bir ucu Fas Müslümanları, bir ucu Çin Müslümanları. Yani Atlantik Okyanusu'ndan başlıyor, Çin Seddi'ne kadar devam ediyor. Çin Müslümanları deyip geçmeyelim. Çin'de altmış milyon Müslüman var. altmış milyon. Bunların hepsi Türk değil. Türkler de var elbet.